Hep uyuyorsunuz mu böyle? Böyle hep uyuyorsunuz mu lan? Ne kadar yatıyorsunuz lan?
Çiçek var orada, çiçek bak.
Hiç görmüyorsunuz ha. Bak bak. Hı? Kaçmıyorlar da.
Bak kırmışlar.
Kaçmıyorlar da, görüyor musun?
Onlar alışkın alışkın, insana alışkın.
Evet. Bak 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 düşecekler. Bak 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 bak.
Sesi de çıkmıyor bunun.
He, miyavlıyor ama hiçbir şey seslenmiyor ha.
Ses teli mi bozuk senin? Ne oldu çana?
Kader gitmezler ha. <laughs>
Eyvallah. Hani sizin öbür kardeşiniz nerede?
Ee.
Annen size öbürünü getiremedi mi? Hani siz burada ikiniz iki kişi iki kişi kalıyorsunuz burada?
Hani anneniz nerede?
He?
Nereye gitti? Annemiz bir
Anne gelir de o birini getirememiş işte.
ee, ee,
Üç taneydi bundan.
bir şey mi oldu acaba ona? Bak bak bak. Keyifler çıkır gıcır.
Beni tanıma, beni koklama ne olur.
<laughs>
Sonra benden gitmiyorsunuz. Yeter.
Ee, niye o diyor ama <laughs> hiç ses çıkmıyor. Yatın hadi yat. Yatıyordunuz, uyandırdık sizi, kusura bakmayın. <laughs>